İyi günler arkadaşlar, ben Şevket. Bugün sizlerle birlikte e, Sade Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl bir devam ediyoruz demek lan. E, en son işte evi güzelleştirdik. Taş mı? Taş topladık değil mi? Taş topladık, evet. Taş topladık. Taş toplanır. Gel buraya. Bugün şu vadiye inmeyi düşünüyorum. Ama akşam oluyor. Shit. <clears throat> Evet. Of. Niye kasıyorsun? Ee, bakalım sandığımızda neler varmış. Ne zamandır da Minecraft oynamıyordum. Ee, video çekme bahanesiyle bu da iyi oldu. Şu tavuğunu buraya koyalım. Ay. Ay ay ay. Envanter alma başarımı mı? Yok artık. Neyse yatalım. Kalkınca vadiye gitmeyi düşünüyorum. Madenler falan filan artık böyle yavaş yavaş madenlere giriş yapacağız. Sizinle birlikte. Evet. Bu ne lan? Evet. Totem yemedi. Ha. Neyse. Şurada demirler falan filan, feşmekan, şurada kömürler falan var. Yanımızda blok var mı? Var. Taştan bol ne var? Şuradan şöyle inelim yavaş yavaş. Yaldır yaldır. Ne oluyor lan? Şöyle. Ee, şöyle. Ee, şöyle. Anam. Ee, şöyle. Şöyle güzel. Hmm, Şöyle. Aman. Ee, şöyle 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 yapsak. Ee, buradan nereden inebiliriz? Nereden inebiliriz? Çok güzel bir soru. Şuradan şöyle, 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 şöyle. Şunu şöyle ne yaptığımı hiç bilmiyorum şu anda. Ee, evet. Düşsem şimdi bayağı bir canım gidecek falan filan. Ee, şuraya bir blok koyabilir miyiz? Koyamayız.
Evet, çok güzel. Orada bir şey gördüm sanki ben. Demir midir, kömür müdür? Ha, neymiş o? Kömürmüş. Alalım hemen. Kömür lazım. Kömür çok lazım. Kömür önemli. Evet. Kömürlerimizi toplayalım. Ee, şöyle. Şöyle şuradan. Kır. Kır. E, yağmalamaya baş. Ah, düştük. Düştük. Olamaz. Demir bol. Muş. Evet. Düştü ya. Shit. Kazimam kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Acep ne yapacak? Şuradan şöyle merdiven şeklinde bir merdiven yapalım. Ee, şöyle. Şöyle. Evet. Sıçayım ya. Neden? Ana. Ha. Ee, şöyle, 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 şöyle. Çok iyi. Çok iyiyim. Evet, bir kazma yapalım demirden şöyle. Cix bir kazmamız olsun. Ee, ondan sonra yeniden inelim şu vadiye. Evet. <clears throat> Gelin bakalım paleler. Çubuk. Demir. Evet. Lan. Eve gire girdi. Ve Ee, nereden inmiştik? Oradan geri usul usul biz inelim. Şöyle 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 şöyle. Bu kadar yol mu yapmıştım? Evet. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Evet, güzel. Şimdi yeniden gidelim şöyle şuralara, şu taraflara. Bayağı da büyükmüş hani burası, dibe doğru gidiyor. Hmm, aman dikkatli olalım da düşmeyelim.
Hazırlanarak bir taraflara bir şeylerdir de ona şey yaparak, o sözü hatırlayarak ee, kendimi ona göre kolluyorum. Minecraft'tan olacağı belli olmaz. Minecraft. Altımı kazıyorum. Çok salaklık şu anda. Ne olur ne olmaz altından bir şey çıkar. Yani bir taraflara gelmeyiz. Evet. Ee, şöyle. Şöyle oruçlu oruçlu da çekmek çok zor oluyor la. Ağzım kurudu. Şöyle şöyle. Bak oruçluyken can sıkıntısından size video çekiyorum. Kıymetimi bilin. Ben video çekmeyip de oyun oynayabilirdim. Ama oynamadım. Aa, aa, ah, ah. Gitme. Şöyle. Yarasa ne arıyor la burada? Evet, güneş tepede, daha zaman var. Biz devam edelim. Buraları gezelim biraz da. Burada kömürdür, demirdir. Her bir şey toplayalım. Lazım olur diyerekten. Ay, anam. Oha, sabahtan beri kazıyorum, o kadar mı gitmiş lan canım? Hayret. Evet, bugün bunlarla ilgileneceğiz. Yapacak hiçbir şey bulamadım. Öteki bölümlerde tarladır. Yok. Ee, ne bileyim. Yapacağız bir şeyler. Eve kat çıkarız. Eve kat atarız. Aşağı kat atarız. Ee, yapacağız bir şeyler artık, bulacağız. Yani Nether'a gideriz. Bilmiyorum gari. Ee, şöyle bu taraflarda fazla bir şey yok gibi ama meşale yapalım da. Evet, şöyle bir meşale yapalım. Şuradan ee, burası kapalı mı? Öteki tarafa çıkıyor galiba burası. Ee, kazalım. Ee, Bu arada bir de hani kanalda aboneler çoğalmış değil. Yani iki abone geldi. Ee, onlara çok sağ olsun. Sağ olayım. Ee, bir de görüntülenme çoğaldı tabi. Ee, izleyenlere de çok teşekkür ederim. Ee, beğenenlere, izleyenlere, yorum atanlara falan filan. Ee, çok teşekkür eder buradan ben. Ee, çok, çok iyi Türkçe konuşamıyorum ben. Ne diyorum lan? İyice saçmalamaya başladım ben. Oruçlu oruçlu tepeme vurdu. <laughs> Kafama vurdu iyice böyle. Ee, onlara da teşekkür ediyorum tabi. Ee, böyle beğenmeye, yorum atmaya herkes için söylüyorum bunu. Devam edebilirsiniz. Devam edebilirsiniz ne? Devam edin. Ne bileyim. Çok iyisiniz. Böyle devam beyler. Formu bozmayın. Çok saçma konuşmaya başladım ben. Ee, abone olmayı da unutmayın. Bunu buradan söylemiş olayım. Tabi daha neler gelecek kanala. Neler gelmeyecek ki. Ee, canlı yayınlarımız falan filan olacak. Onları takip edebilirsiniz. Facebook sayfamızdan Efes Oyun. Ee, Facebook sayfamızı takip edin. Kaçırmayın. Yaptığımız etkinlikleri, o suyu, bu suyu kaçırmayın derim. Hani Facebook sayfamızı da beğenin. Akşam oluyor. Biz fazla şey olmadan hızlı hızlı kazalım şunları, gidelim gari. Ey. Kas. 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 Gebereceğiz burada. Öldürecekler bizi. Yardır hadi. Seveyim senin. Şu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Idı. Ee, bu arada bir şey de diyebileyim buradan. Deyim buradan. Ee, kuzenim de hani kanala katılıyor. Bu arada hani son yüklediğim video şeydi zaten. Multi parkur kuzenle takılmacalar, izleyen varsa e, çok sağ olsunlar. Yani kuzenimle birlikte e, artık videolara devam edeceğiz. O da video çeke, çekecek büyük ihtimal. E, beraber Goley'dir, Minecraft'tır. E, öyle öyle oynayacağız. Bir de şey açmıştım biliyorsunuz, söylemiştim bunu. Eğlenmelik videolar kısmına e, atacağım bunları. Kuzenimle beraber çektiğim videoları falan filan. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Akşam oldu, yatalım gari, boş boş konuşmayalım. Ee, Ay, bu ne çakıl. O üstüne mi oturayım ben bunun? Mal mıyım? Kapat lanet olası. Şöyle bakınalım mı çevreye azıcık? Bak bakınalım. Yürü. Evet. Şöyle azıcık çevreyi gezelim. Hiç canlı türü çok az çevrede. Ee, burada mal gibi yaşıyoruz. Ee, bir pumpkin miydi onun adı? Bal kabağı mıydı? Tam bilmiyorum ama ondan bulursak demir bol zaten, burada hunharca demir var. Ee, golem yapabiliriz. Ee, canavarları patlatmak için. Baya öyle çatır çutur. Ee, neyse ben fazla olaya girmeyeyim. Neyse onu yapabiliriz. Ee, bal kabağı bulursak. Şuradan inebilirmişiz. Şöyle. Ee, burada kömür varmış. Neyse fıtır et bu kömürü. Altı boşluk mu bunun? Lan. Heh. Evet. Bir kat var. Neyse şunu kazalım. Evet. Çok güzel. Bu tarafta bir şey var mı? Şöyle. Şu bile atlayabilir miyim? Atlarmışım. Evet. Altımızda su, sular falan var. Ondan biraz şeyliyiz, avantajlıyız. Suya atlayabiliriz. Ee, şurada demirler varmış. Karşıda. Ee, şuradan şöyle atlayalım. Şuradan. Lan benim sesim niye inceliyor? İnceliyor. İnceliyor. Sesimi kim inceliyor? Hani bir de bir şey söyleyeyim. Ee, bu aralar e, salı gününden itibaren mi? Ee, bir ara video gelmeyebilir. Niye gelmeyebilir? Çünkü memlekete gidiyorum. Ee, o yüzden kuzenle birlikte e, video programını yok render programını falan filan ayarladıktan sonra tabii ki de video çekmeye devam edeceğiz.
Hem de kuzenle yan yana. Bayağı eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Orada belki canlı yayında yaparız. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Belki ama bak. Üstüme binmeyin. Üstüme binen yok ki zaten. Aman be. elli beş altmış dört yeter la bu kadar. Evet. Şöyle gidelim bir. Envanterimizi düzenleyelim. Ay, şöyle. Şuradan. Heh. Heh. Bir ara yine video gelmemişti. Onu da söyleyeyim. Çalışıyordum. O yüzden bir ara bayağı bir video gelmedi. Ee, ondan sonra zaten e, ikinci bölümünü attım saatini. Ondan sonra e, multi parkur attım. Bunu da bir ara atabilirim. Yarın da gidiyoruz anasını satayım. Shit, ben bunu niye söyledim? Öteki gün yüklesem falan filan. Şimdi ben bunu bugün mü yüklemem lazım? Shit nigga. Çünkü yarın yükleyemem. E zaten burada bir ay yokuz. Olduğumuz yerde, şu anda olduğumuz şehirde. O yüzden benim bir çabuk bir şekilde bu videoyu yüklemem lazım. Ee, yavaş yavaş da videoyu bitirelim gari. Ee, şöyle çevreyi geze geze bitirelim. Ee, söyledik, bahsettik, ne oldu ne bitti, günler nasıl geçti, Şevket ne yaptı, herkes öğrenmiş oldu. Ee, işte ben söylemiştim. Hani salı gününden itibaren bir ara video gelmeyebilir. Ayarladıktan sonra zaten birlikte çekeceğiz kuzenimle. Onu söylemiştim. Ee, görüntülenme olmuştu, bir abone olmuştu. Abone çoğaltırsanız sevinirim ki izlemenizi de çok sevindim. Hani yüz yedi, yüz on mu ne görüntülenme var, çok sağ olun. Ee, şunları koyalım. Ondan sonra bitirelim gari videoyu. Bayağı da bir şey olmuş lan. Şöyle. Sen bana otuz beşliği ver, altmış dörtlüğü koy. Hatta sen buraya bunları da koy. Şöyle. Şu kadar. Yeter bana on beş tane kömür. Ee, neyse. Bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, öyle yani, abone olmayı unutmayın.